iki bin on altıda tekvandoya başladım. Arkadaşım e, Buse Zengin'le birlikte, daha doğrusu onun aracılığıyla. Sonra e, Olcay Tercan'la başladım. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz Avrupa şampiyonuyum. iki bin yirmi bir Paralimpik oyunlarına katıldım. Orada e, dokuzuncu oldum on bir kişi içerisinden e, seri başı olarak gitmiştim. Ve Dünya Şampiyonası'nda beni e, inşallah madalya bekliyor. Çünkü benim hedefim tabii ki de şampiyonluk. Ee, en kötü ihtimalle zaten hep ikinci oldum. Allah izin verirse bu sefer şampiyon olarak dönmek istiyorum. Evet. iki bin on yedide Dünya Şampiyonası'nda rakipsiz şampiyon oldum. Ama madalyamı ve e, puanımı toplayarak geldim. Bu şekilde seri başı oldum ve olimpiyata gittim. Çalışmalarıma her gün devam ettim. Ee, özel derslerle, yani sabahın beşinde koştuğumu biliyorum. Ee, ve pes etmeden iki bin yirmi sekize inşallah iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası'nı derece yaparsam kota alabileceğimi düşünüyorum. En azından e, ufak da olsa kapı açılmış olacağını düşünüyorum.
Şeyma kızımız da her sporcuda olması gereken, yani başarıyı yakalamak isteyen sporcuda olması gereken e, spor disiplini, spor ahlakı, spor beslenmesi, bunların hepsini eğer sporcu tamamlıyorsa başarıya adım atabiliyor. Şeyma kızımız da yılmadan, usanmadan, işte e, kurumda da mesaisini devam ettirdiği halde bile e, mesaiden önce antrenman yapan, mesaiden sonra tekrar antrenmana gelen, azmini, hırsını bırakmadan bizlerin verdiği programlara eşlik ederek ve hiçbir zaman aksatmadan devam eden bir sporcumuz. Çok azimli, hırslı ve zaten en son yakaladığı başarıda da bu azminin, hırsının, e, kararlılığının karşılığını aldık. Bir dünya şampiyonasına gitmek bir sporcunun en büyük hayalidir. Ee, Şeyma kızımız da e, bu en son yapılan milli takım seçmesi, dünya milli takım seçmesinde e, yedi rakibini yenerek Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. E, bu e, büyük bir e, başarıdır aslında milli takım seçmesini geçmek.